Dubai'ye geldik. Bakalım. Dubai'de geceliği 30 bin dolar. Bizi karşılayacak <laughs> mı Dubai? Bir otel dolu olsaydı çok mutlu olacaktım. Direkt hatta bir son kahve yapıştırdım ama. Ya harbiden 30 bin dolar ne ya? Aaa. Almiye şeklindeki adamın köşesinde. Bu nasıl bir... Bu ne oğlum? öyle bir otelde kalmamıştım arkadaşlar. Şu an buna dolarsa oradaki kola var ya harbiden sürüsü 200 dolardır ha. Bu <laughs> Bir bakalım çok mı şuna bir merak ettim. Oha kapsülleri. güzel. Aa, burada bir Kokonat yalnız... su. Aa, güzel. Coconut Hindistan suyu cevizi var. su yani. Aa buz mu? Bu <laughs> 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 çok mutlu olacaktım. Direkt hatta bir sok kahve yapıştırdım ama ilerliyoruz. Hocam bir yatağı 30 bin dolarlık oda değil la bu. kalite bir yatak. Direkt şurada uyuyabilirim daha fazla yatak da vakit harcarsak. O yüzden kalkıyorum çünkü yatak müthiş. Kocaman bir balkonumuz var ve direkt olarak marinayı görüyor. Ama işte evet burası enteresan gayet keyifli. Hemen ileride flyboard yapan birisi var görüyorsunuz. Bayağı da güzel yapıyor. Taklalar falan atıyor. Ben daha önce denemiştim. Tabii ki bu kadar profesyonel değildim. Tam denize girme havası ya. Acayip yakıyor güneş. Burada bütün oteli görebiliyorsunuz. Otelin avlusunu. ne gerek var? Aylık 1 milyon dolar kazanıyorsun. Tamam mı? Aylık 1 milyon dolar kazanıyorsun. Dubai'ye gideceksin. 300 dolarlık otele mi gidersin? 10 bin dolarlık otele mi gidersin? 30 bin dolarlık otele mi gidersin? Öyle düşün. Götünü attım orada bir milyon dolar diye de. Yüksek ihtimal 10 kişinin 8'i 9'u 30 bin dolarlık otele gider. Sikine takmaz yani. Sen şu anki parana göre düşünüyorsun. <laughs> ev satın alırım. Ya oğlum aylık 1 milyon dolar kazanıyorsun oğlum sen ne evi ya? Otelimizin zaten şekli eminim bir yerlerde karşınıza çıkmıştır. Aşinasınız. He orada ev alırım orada kalırım. Tamam eğer öyle demiş olabilirsin. Tamam biz buranın aqua parkına gelmiştik yaklaşık 3 sene önce. Otel de gayet şıkmış, gayet keyifli bir otelmiş. Şu beni çok mutlu etti. Burada küvet var. Böyle küvetler beni çok mutlu etti, çok mutlu... Buna fantezi küveti diyoruz arkadaşlar. Genelde böyle pencere mencere de koyuyorlar. Hani sen yatakta günaydın falan derken orada birinin böyle... Gelsene falan dediği an yani hani sürekli özel alanı diğer özel alanla birleştirme çabasıdır bu tasarımlar genelde hatta açıp kapatabiliyorsun gördüğün gibi sanki ben de bunu okuyayım. her gün bunu yaşıyormuşum bir anlattım mantıksız geliyor bana ya ben niye affedersin apış aramı keselerken kıç aramı su tutarken nasıl seksi olabilirim ki yani ha ama sekse palite yükseltmek amaçlı duşa girdiysen o farklı olabilir mutlu diyorum ama sorun bana kaç tanesini kullandın diye sıfır İnşallah bunu kullanabilirim Burada tuvaletimiz var. Tuvalette böyle bir alan bunu şıp şıp defalarca konuştuk. Ne için? Ya ben bunu anlamıyorum ya. Ya kıçını siliyorsun orada. Buradan boku bırakıyorsun buraya oturuyorsun. Şıp şıplıyorsun ya. Ama bu tam o forumda değil ya. Bu bunun bizim evlerdeki musluktan koymuşlar lan. Ayaklarını yıkamak için. belki evet. Ayak yıkamak hani, için olabilir. Hani poponu yıkamak için burada bambaşka bir aparat var. Buna niye ihtiyaç diyorlar gerçekten anlamıyorum. Burada da var. Ha normalde bu abdest için olmuyor arkadaşlar. Amerika'da çok vardı bunlardan. İşte Götü yıkamak için de o. Ona eminim. Bu farklı versiyon herhalde. Sorgulama. <laughs> evet, oda durumumuz bu kadardı arkadaşlar. 30 bin dolarlık oda değil baba burası. Bak çok net söylüyorum. <laughs> Şöyle gidiyoruz. Dinlendim. Hazırlandım. Şimdi çöl macerası bizim. Aklımda deri bir soru var. Şimdi Meryem burada bu odayı çekebilmek için 30 bin dolar mı verdi yoksa sponsor mu? Bekliyor. Ne güzel çıkıyor şu anda. Let's go! Dubai çölleri bizi bekle! Sponsor mu? Bence de öyle. <laughs> Ulan dur otele bakıyorduk. Ne ara biz şöyle döndük ya? Otelin restoranına bakalım 30 bin dolarlık otelin. Hatırlıyorsunuz böyle bir maceram var. Bu batoz balıklarını o yüzden çok seviyorum. Gelip gelip alıp, küçük öpücük da hatırlarsanız. Bence de öyle. Bu otelin en pahalı otası, otası. kral dairesi 30 bin dolarları geceliği. Bence Meryem'in kaldığı oda o değildir. Yani zaten 30 bin dolarlık oda değil oğlum. Yani az çok araştırsak, booking'e falan baksak, e, kral daireleri oluyor, ev gibi oluyor, villa gibi oluyor o odalar. No. No. Ben de böyle bir tabak yaptım kendime. <laughs> Omlet, yeşil. Haram, haram, haram. Ben de yeşilli giyeyim. Yok lan Dubai'de ya onların hepsi dana etidir ya. Ekmek. Vejeteryan mı lan Meryem? Sen kıskandın gibi ya. amına koyayım niye kıskanayım ya. Bir de tatlı olarak kendime pankey aldım. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey varmış. Limon ve nane suyu olduğunu görünce dedim ki ben bunu bir deneyeyim. Vücudumu temizlemesine yardımcı olur sabah sabah. Ha, vegan mı? Heeee. Niye öyle bir hayvanlık yaptı? Arkadaşlar şimdi hazırlandım. Nereye gidiyoruz biliyor musunuz? İlk olarak bu güzel araba gideceğiz. Ya oğlum bu kız az önce yedi gömdü lan. Bütün Kore'deki ne kadar et varsa hepsini yedi. Nasıl veganım buna koyayım? Yine benzeyen bina. Daha önce orayı hiç etmiştim. Baya yükseğe çıktık. Tavuk ayağı yedi lan doğru. Buranın <laughs> kral dairesi. Bu arada bu kral dairesini şu anda müzeye çevirmişler. Yani normalde burada ben kalmak istiyorum derseniz kalamıyorsunuz. O yüzden biz de turla bu odaya geziyoruz. Ee, <laughs> al işte bak. Olsaydı biliyorsunuz ki reservasyonu yaptırır kalırdık. Burada bir gece geçirirdik. Merak ediyorum bakalım nasıl olacak. Bu arada çok altın yayıncılar var her yerde gerçekten. Tam Arap kafası. Şimdi arkadaşlar sizlerle gerçek bir kral dairesi... Buraya 30 bin dolar veririm babacım bak. 30 bin dolar verir. Şu yıldız için 30 bin dolar veririm. içerisinde mobilyaları da var. Buyurun isterseniz. Burada kalmanın bir gecelik bedeli 25 bin dolar. 30 veririm. <laughs> Bu ne ya? Tabii bak biz... İçeriye girdiğinizde yine parlak renkler ve altın yıldızlar sizi karşılıyor. Ve iç dizaynında Çinli çok ünlü bir mimar tasarlamış. Hmm. Oo. Oh. Ay, aa, aa, bu da güzelmiş. Şey. Ay. <gülüyor> Ay. <gülüyor> Renk olarak bana hitap etti. En çok da o yüzden bence benim hoşuma gitti. Pembe rengini severim ama detaylara doğru girdiğinizde ve o parlar, altın varaklar, bu kadar çok hepsini bir arada kullanmak da zor. <laughs> bir yerden bir şey kaplan hani çıkacak çok şimdi. Çok fazla. Göz yoruyor ya, yoruyor. Evet, Zine çok böyle. çirkin bu arada. Burada hemen tuvalet var tuvalete gidelim. Tuvalet değilmiş, pardon. Wow. Bir, bir haksızlık Hamam. <laughs> Burası spa. Yerde halı var. Oo. Şu duşa kabinin içine bakar mısın? Buraya gerçekten bayıldım. Arka planda resimler var. Bu resimler de insanın içerisini açıyor. Bir de buraya böyle köpük gibi bir şey koymuşlar. Çok beğendim burayı. Özellikle şu makyaj yapma alanı vesaire harika. Nereye sıçıyoruz abi? Biz onu dur bir şimdi. Ha şurada galiba. Buraya gerçekten bayıldım. Arka planda resimler var. Buraya. Aa, klozet buradaymış. Resimler de insanın içerisine açıyor. Bir de buraya böyle köpük gibi bir şey koymuşlar. Az önce gezmiş olduğumuz yatak odası kraliçenin burası da kralın yatak odası olarak geçiyormuş. Birazcık daha sadeleşmiş bence tasarım. Çok daha bold renkte de girilmiş. Daha bordo renkler kullanılmış. Bu evet, yatak dönüyor. Niye dönüyor ki bu yatak? Anlam ne? <laughs> anladım bak kralın diyelim ki tuvalete geldi tamam mı? Ee? Bu inip dolaşarak tuvaletin yerine oradan iniyorsunuz ve kapı... Gitsin yatağın ortasına delik açsın arasını satayım yatağa sissin direkt. Şuradan dönmekle böyle çıkmak arasında ne fark var ya? Çok daha yakın bir hale geliyor. Hmm. Benim teorim bu. Allah elden ayaktan düşürmesin diyelim de. Şuradan yürüyüp tuvalete gidebiliyoruz ya. Şimdi Bence o manzara ile ilgili ya. Yani ya biraz da bu tarafa bakarak yatalım falan. doğru gidiyoruz. Bence kraliçenin banyosu çok daha güzeldi. Yine altın varaklardan zaten uzaklaşılmamış. Üst katı bitirdik. Alt kata gidiyoruz. Alt kattaki odaları gezeceğiz. Şimdi de yemek odasına geldik. Oo, Masanın çok yuvarlak güzel masa şövalyeleri. Çiçekler çok şık duruyor. Özellikle ben buranın tavanına bayıldım. Kocaman değil mi bu? Dünyaca ünlü bir mimar yapmış burayı. Senin gözünün ayarını seveyim. Yani Tamam hani kültüre uygun yapmaya çalışıyor da çok çirkin. Şu koltuklar çok çirkin değil mi abi ya? Sandalyeler. Ya? <laughs> Sandalyeler. Kim oturuyor buraya ya? Bu kadar önemli benim arkadaşım yok. <laughs> hani böyle bir sandalyeye oturacak bir arkadaşım yok. Buradan içeriye gelin. Bir... Baksın abi şuraya ya. Şimdi ben size altın maraklı bir televizyon karşılıyor. Gördüğünüz gibi burada Sen ne anlarsın abi? Valla kusura bakma kardeşim. Kraliyet ailesinden Harakoro Koto Koto 0606'nın chatte olduğunu bilmiyordum. Özür dilerim. Hocaman bir televizyon var. Yine aynı şekilde <laughs> oturma grubu, sarı ve kırmızı renklerini yoğunlukta kullanmışlar. Ve tabii ki yine altın varak her yerde tavan hoşuma gitti. Burada da güzel bir manzara var. Burada da kalmak ister miydin Meryem diye soruyorum. Kalmak isterdim, Yani içimi biraz kapattı. Benim tarzım değil, onu söylemem gerekiyor. Çok kalabalık, hani lüks, şaşalı. 25 bin dolar verdim diye birazcık öze sokmuşlar lüksü. Daha böyle minimal tasarımlar beni daha mutlu ediyor arkadaşlar. Dünyanın ilk 7 yıldızlı otelinin kral dairesini gezdikten sonra otelin altındaki restoranda yemek yedik. Bak o olayı çok seviyorum. Tam terimi adı ne bilmiyorum ama. O böyle havuzda yattığın zaman o denizde böyle ayağının altında olacak sıfır gözükecek o. Çok güzel bak o. Daha sonra harika bir manzara eşliğinde güzel bir masaj yaptırdık. Sonsuz bu arada abuz. masaj salonuna gidemeyenler için harika bir üründen bahsetmek istiyorum. Foreo <laughs> Luna Body 4. Masaj salonuna gidemeyenler. Foreo Luna Body 4. Böyle alıyorsun bunu bu kendin <laughs> şuralarını böyle <laughs> sıvazlıyorsun baba. Ne diye sorarsanız. <laughs> sonrası. Yaklaşık sayısıyla eğer bacak çok daha Ha yok direkt kendisiymiş. Bu içerisinde bir masaj salonu. <gülüyor> <gülüyor> Anne! Efendi! Şunu bir masajla buraya. <laughs> Meryem'in videosunda gördüğüm. uzak doğu geldik. Oo, buranın Daha konsepti Japon güzelmiş. Japon restoranı gibi Japon yemekleri var ve arkamda da hem burç halifa var hem de iki tane sumo. Gördüğünüz gibi burç halifayı tutmaya çalışıyor. Çok güzel yapmışlar. Çift taraflı bantal duvara yapıştır tam sırt hizana. Duştayken böyle sürekli şu şekilde yukarı aşağı sağa sola kendine masaj yapabilirsin. E yalnızım yalnızım diyorsunuz çözüm üretin arkaya yapıştır. İşte atıyorum sonra aşağı indir onu kıç bölgesi. Biraz daha aşağı bacak bölgesi. Sürekli sürtünerek duvara kedi gibi o masajı yaptırabilirsiniz. Hem de bedava. Güzel düşünüyorum. Yediğimiz yemekleri size gösteririm. Çok iyi <laughs> Yine yemekleri yedikten sonra videoyu açtım. <laughs> Aynı zamanda bu restoranın şefi Türk'müş. Çok güzel bize ikramlar gönderdi. Videolarımı da izliyormuş. Çok mutlu oldum. Ayrıca o yüzden bahsetmek istedim burada. <laughs> Bence çok yoruldum <laughs> da bence haklıyım. Çünkü çok <Oo>. güzel bir spa deneyimi yaşadım. Akşam üzere gitmiş olduğumuz restoran da çok güzeldi. <laughs> Hayırdır oğlum ya. Tüflere bak. Müşteri atar Müşteriler, yapan samuray. Her şey çok güzeldi. Yarın güzel bir etkinlik var. Şimdiden söyleyip spoiler vermeyeyim Yarın. Arkadaşlar şey. kahvaltı yemiyorduk. Asansör bozuk olduğu için merdivenleri kullanıyoruz. Ne ya böyle nereye çıktık? Evet. Allah Allah herkes bizi karşılıyor. <laughs> Çok güzel bir etkinliğe katılacağız, dün akşam sürpriz olsun demiştim daha fazla içimde tutamayacağım söylüyorum. Çocuk. 7 yıldızlı otele gitmişim amına koyayım. asansör bozuk beni yemekhaneden soktular. Evet. <laughs> Olabilir evet. oğlum helikopter ne olacak? Helikopter gezisine çıkacağız, hayatımda ilk defa helikoptere bineceğim o yüzden çok heyecanlıyım. Dubai'yi bile yukarıdan göreceğiz çok fazla üst katlara çıktık ama helikopter bambaşka olacak o yüzden çok heyecanlıyım. <laughs> Ooo helikopterler falan ha. He? Fena ama, he. yani harbi çok nizami doldurum yapmışlar. Abi ara sen de böyle şeyler yapman yok mu? Yok. Ne yapacağım oğlum ben burada belim tutulur ya. Nasıldı Temmuz? Güzeldi. Güzeldi, keyifli bir aktiviteydi. Şimdi de Selavi diye bir Kesinlikle yere geldik. geldik. Restoran, Restoranın bir yere geldik. Görüyorsunuz. Bir sürü ödülü var. Ama ben böyle tanıtamam size yani. Benim ben sıkılırım orada. Ben abuk subuk şeylere yoğunlaşırım. Ne bileyim mesela az önceki o vardı ya böyle atar yapan sahnedeki adam. Ben ona o, o kısmı koyarım ben mı? Ne aramına koyayım? 30 bin dolar aramış. Ne çekil şu ne kesiyorsun beni? Ya derim ki yani biz Dubai'deyiz sen ne yapıyorsun burada falan derim. Benim tarzım olur işte. Orada mesela yemek yiyor ya. Dondurma, yalama kısmı. işte dışındaki sosu. Ben mekan çekemem. <laughs> helikopterlerden restoranlara. Bu arada şoför şöyle bir şey söyledi. Normalde Dubai'ye senede maksimum iki gün yağmur yağıyormuş ve şu anda bulutlar geldi. Yağmur yağacak gözüküyor. Dubai'de yağmur görürsek bence bayağı şanslıyız. Göstereyim size durum. Dubai'yi hiç böyle görmemiştim. Hep genelde hava çok açık oluyor. Günlük Filistanlık oluyor. Burçalipa'yı kadrajı alamıyorum. Bakın normalde. Böyle çekiyorum. Bu binalar da gayet yüksek. Fakat Burçalipa'nın yarısı çıkıyor. manzarada arkadaşlar. Ne, ne yapıyoruz? Ne yapacağız? Kupası, coşkusunu yaşıyoruz. Hiç de umurumda değil. İşim var bu beni çok mutlu ediyor. Hatta birisi geçen gün Yemden yazmış. Meryem <laughs> manifesting yapmanın en büyük örneği diye. Çok keyifli bir seyahatti bence. Umarım siz de benim kadar keyif almışsınızdır bu videoyu izlerken. Hepinizi çok çok çok, çok seviyorum. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi yani enteresan yaşamlar var ya.